Selamun aleyküm. Epsiz Yardımsız Savaş serimizin 28. bölümüyle karşınızdayım. Artık yavaş yavaş hesabımız gelişimini tamamlıyor. Levelimizi kasıp aynı anda farmımızı yaparken güzel bir ilerleyiş sağlıyoruz. Bu bölümde en büyük hedefimiz hesabımızı şampiyon levele ulaştırmak ve bir hidra denemesi yapabilirsek bölüm sonlarına doğru yaparız. Yapamazsak bir sonraki bölüme kalır. Tabi bunun yanı sıra şamanımızın kritik becerisi ve aynı zamanda liderliklerini falan geliştirmeye çalışacağız. Diyelim ve videomuza başlangıcımızı yapalım. Pazarda iki tane tam işimize yarayacak item buldum. Arkadaşımıza selam verip iki parça için indirim istedim ama bayağıdır bekliyorum, cevap gelmedi. Yani bu itemler de şu anda oldukça uygun sayılır benim için. Hemen kolyemizi satın alalım. Diğeri de artı 8 zümrüt küpesi 4 saniye buzlu. Bunu da satın aldık. Hanemize hayırlı olsun. Videoda selam veren kardeşimiz aleyküm selam dedik. Biraz ZC'ye girdim. Hesabımız 115 level olmak üzere. Yandan da balık tutuyorum bu arada. Hidra yapabilmek için ufak çırpınışlarımız kaldı. Bunlardan biri titan kalkan, diğeri silahımıza 18 element. Bir de buz tılsım abi. Onun dışında ne kaldı ki? Ha, belki bir ruh kemeri basabiliriz ya. Ejderha parşömenlerimiz vardı depoda. Bugün bir aksilik olmazsa yayında arkadaşlarımızla bu madenleri eritmeyi düşünüyorum. Bir de şöyle bir husus var. Tüm itemleri taktığımızda 25k HP'ye ulaşıyoruz. Bildiğim kadarıyla Hydra'da minimum 27-28k HP gerekli. Ve üstelik kostümümüzde de 1.5k HP var. Ona rağmen HP biraz düşük kalıyor. Bunun da sebebi yeşimimizin tek HP'li olması muhtemelen. Zamanında çok uyguna geldiği için yeşimi böyle takmıştım. Bir ihtimal bunu değiştirebiliriz ya. Gerçi Hydra'ya başlarsak mini dal çekmemiz gerekecek ve oradan da 2k HP alacağız. Böylelikle 27.5k HP'ye kadar ulaşacağız. Tamam, hallettik ya. Yeşimi değişmeye gerek kalmadı. Şimdi abi hesap kasma işine biraz ara verdik. Biliyorsunuz 68 tane maden parşömenimiz var. Onları bir kazıp artık oradan gelecek kazancı da değerlendirmemiz lazım ki pazarda da güzel bir satışımız olmuş. Şu parayı bir üstümüze alalım. Envanteri biraz temizlemek adına altın balık sandıklarımız vardı şamanımızın üstünde. Bunları bir pazara kuracağım. Evet, hemen hemen çoğu sandığı da şöyle pazara ekledim. Biraz da kutsama kağıtları falan varmış. Lezzetli lokma falan. Bunları da kurdum. Pazarımızı aktif ettim. Evet, tüm hazırlıklarımız tamam. Şimdi maden kazmaya gidiyoruz. Bir de yayına gireceğiz. Yayında tüm arkadaşlarımızla maden kazacağız inşallah. Kendimize de bir bölge bulmamız lazım. Yavaştan bir maden atıyorum ya. Haydi bismillah. Yakut vur. Vur abi vur, hiç bekleme. Evet agalarım, bitti mi bu? Ben 30 tane mi kastım sadece? <laughs> İyi. Lan 50 M neredeyse, vurun la. Evet agalar, maden geliyor. Hadi bir ruh kristali ya. Gümüş. Gümüş kazılır mı? Yok, ismini bile yazmamışım. Demek ki kazılmaz. Ellemeyin abi. Grena gel. Ah, madenci olduk be. Evet, bayağı bir maden kazdık arkadaşlarımızla. Neredeyse yarısından çoğu gitti. Hasılat da bu şekilde. Madenciliğimiz falan P olmadığından çok fazla birikmiyor abi. Yani bu evente olabildiğince çok ID ile katılmak daha mantıklı. Fakat bizde 2 ID olduğundan şu anda bu kadar değerlendirebiliyoruz. Son 25 maden parşömeni kaldı. Saat de çok geçtiği için bir sonraki güne kalacak bunlar. Arkadaşımız pazara şöyle bir tane buz tılsımı kurmuş. 7 buz veriyor. 25 buz direnci ve 4 savunması var. Hydra'da bu da fazlasıyla işimizi görecektir diyerekten satın alıyorum abi.
Bu da şimdilik kalsın köşede. Abi yayında bayağı hengame olduğundan çok fazla elverişli bir maden toplayamadım açıkçası yerden. Bundan sonraki madenleri de sakin bir şekilde kendi kendime kazmak istiyorum. Hadi bakalım maden atma faslına başlayalım. Kuvars çıktı, gümüş çıktı, grena. Evet, bunu kazabiliriz abi. Saldıralım. Evet, madenimizi tamamladık. Yani şunlardan sonra attım grenayı. Grena daha önce bitti, ben anlamadım. Yani kazdığımız maden daha mı erken bitiyor anlamadım ki. Bu da kazılabilir. 25 M'den satılıyor abi. Kazalım. Valla madenler çok yüzümüzü güldürmedi açıkçası. Son bir maden kaldı bakalım. Heh, bu da zümrüt çıktı. Güzel. Bunu kazalım. Hemen serisinden şu madeni de kazalım. Toplam hasılatımıza bir bakalım. Evet, maden kazma sürecimiz artık tamamlandı. Yan çarımızda birikmiş olan tüm hasılatı da hesabımıza aktarıyorum. Evet, yan çarımızda başka kalmadı abi. Tüm hasılatımız gördüğünüz üzere bu şekilde. Ön sayfalara falan bir şey gelmemiş. Beklediğimden az çıktı bu arada. Bilmiyorum yani madenciliğimiz falan P olmadığından mı böyledir? Ama yani şöyle bir 8 ID ile falan yaptığımızı düşündüğümüzde burayı 4'e katlamak gerekiyor. Her neyse, buna da şükür. Şimdi ben bunlara zihin taşı satın alayım. Daha sonrasında çevirebilecek lonca demircisi bulalım. Abi hemen sarı bayrak yakınlarında zümrütçü bulduk. Bakalım burada şimdi bir işleme aslına başladım. Şu an için 6 tane çıkmış. Şöyle bir daha deneyelim. 7. Güzel geçiyor bu arada ya. 8. Şöyle 9 olmadı. 9. 10. Bu da yetmedi. Neyse 6 pakette 10 tane çıktı. İnanılmaz güzel oran bu arada. Neredeyse 2,5 won falan mı burası? Öyle bir şey. Şurada cennetin gözyaşı var. İlki geçti. İkinci de geçti. Güzel geçiyor. Şöyle 4. Abi böyle 5. 6. 7. Yo 6 olmuş. Ben 7'yi nasıl saydım acaba? Bereket versin. Evet, serisinden Grena işleyicisini de buldum. Hemen işleyelim bakalım. İlki geçti. Diğeri yandı. Şöyle 2, 3, 4 geldi. 5 geldi. Şöyle 6, 7, 8, 9. Son bir tane daha verirse yok. 9'da kaldık. Olsun. Yine fena değil. Ne kaldı abi geriye? Ruh kristali, turmalin falan. Bunları da bulalım hemen. Şöyle mavi bayrağa geldik. Ruh kristalisi burada varmış maalesef. 6 pakette ruh kristalimiz var. Hemen bunları da bir çevirelim bakalım. Kaç tane elde ediyoruz. Abi bu arada 3 paket çevirdim. Hiç başarısız olmadı ya. Derken peşine ilk başarısızı gördük. Son bir çevirme daha. Bu da başarılı. 10 tane çıktı. Çok iyi çıktı bu arada. 2 tane başarısız oldu 6 paketten. Gayet güzel. Şöyle yakut simyacısı bulmuşken şunları da bir aradan çıkaralım. İlki geçti. İkinci yandı maalesef. O da şunun üstüne gitti. Bunu bir ayırayım. Vallahi bütün bayrakları gezdim. Bu madenlerin cevhercilerini bulamadım. Onun için şöyle artık cennette %30 şansla deneyeceğiz. İlki de geçti. Başarısız. Şöyle bir tane daha aldık. Bir deneme daha yapıyoruz. Başarısız abi. Son denememiz artık bu da. Bu da başarısız. Bakırları da aynı şekilde burada çevireceğiz. İlki başarılı. Bir deneme daha yapıyoruz. Başarısız. Burada işler biraz kötü gitti. Son deneme artık. Bu da başarısız. Bir tane verdi ya. Neyse, sağlık olsun. Elde etmiş olduğumuz madenleri şöyle pazara ekledim.
Şunları da parça parça koydum ki belki üstünü tamamlamak isteyen arkadaşlarımız olur. Kolaylıkla buradan erişim sağlarlar. Evet, biraz balık sandığı aldım. Haydi bakalım. İnşallah yormadan derken çıktı, güzel. Biz bu arada level kasım sürecinde biraz acemilik ettik. Üzerimizde bekçiler tılsımı var diye leveli onunla kasmıştık. Bir daha yüzük masraf etmeyelim diye. Ama kahraman madalyasından gelen 50 XP'yi kullanmak hiç aklımıza gelmedi. Orada bir acemilik ettim. Siz yapmayın diye belirtmek istedim. Evet, gördüğünüz üzere ormana geldik artık. Metin kesmeye başladık. Toplamda da 370 XP'ye ulaşmışız. Normalde XP'yi biraz daha artırabilirim ama şu kostümlerde bulunan efsunların XP'li kostümlerde olan versiyonlarını bulamadım. Bunları aktarmak da gerçekten istemiyorum. Biraz fazla masraf oluyor. O yüzden bu XP oranıyla devam abi. Bu arada metin keserken yandan balık tutmayı da ihmal etmiyorum. Onu da şöyle ekrana verecek olursam metinlere her tıkladığımda boş beklemektense burada balık tutma işleriyle uğraşmak daha faydalı geliyor. Bu arada sadece altın sudak ve yabileri tutuyorum. Diğerlerine zahmet bile etmiyorum. Bu arada fazla kayda girmiyorum. Yapabileceğim, çok bir gösterebileceğim bir şey yok buralarda. Hesabı kasıyoruz işte. Şu anda 118.5 levele kadar ulaştık. Yandan da müsait oldukça balık tutma işleriyle uğraşmaya devam. Biraz level kasma işine ara vermiştim. Camda şöyle bir tane şimşek saldırılı eldiven var. Maalesef ki üstü 12 güçlü olanlar 150 won'dan başlıyor. Şu eldiveni satın alıp kendim efsunlamayı düşünüyorum. Yani alt efsuna çok masraf oluyor ama belki üst efsuna bir tane 12 güç falan yakalarız diye düşünmekteyim. Şöyle arkalarda bir tane bağlı efsunum vardı. Şunu bir sürükleyelim, belki 8 güç falan gelir. Ulan 8 zeka geldi. Şunun yerine 8 güç gelmiş olsaydı direkt kalırdım ya. Sadece bağlı efsunu atmayacağım tabii ki. Nesnede bu hesabın epi vardı. 4 tane efsun nesnesi çekiyorum bakalım. Sadece 12 güç yakalayacağımız için çok fazla masraf etmedim. 8 tamlık falan geldi. Bayılmalı mayılmalı. 6 güç 10 EP absorbe. Şimdilik kalsa mı ki, ne diyorsunuz? Bir süre kalsın böyle ya. Olmadı yine değişiriz. Şu efsununu arkaya koyayım da. Tekrar hesabı kasmak için girdim. Bizim üste giden bir saatlik bilgeliklerimiz hala duruyormuş. Onu yeni fark ediyorum ya. Neyse ki son levele yetiştirdik bunları. 450 XP'ye de ulaştık. Yutnori'yi bastığımızda da toplamda 470. Simyamız da kapalıymış. Hemen aktif ettik. Güzel, bundan sonraki süreç daha da hızlanacak. Hemen seri seri hesabımızı kasalım, çıkalım abi buradan. Abi arkadaşımızda şöyle 4 saniye buzlu bir tane kalkan var. 12 çevik sersemli falan. 100 won anlaştık kendisiyle. Şu an üstünde yer olmadığı için won'u alamıyor. Başka bir çara vereceğiz şimdi. Evet, bunu da yan çarına verdik. Teşekkür ettim kendisine. Eline koluna sağlık. Güzel kalkan gerçekten. Evet, elde avuçta para kalmadı abi. Her neyse, farmımıza devam edeceğiz. Şu hesabın da çok az bir leveli kaldı. Şu 25 XP kasalım. Onu da aradan çıkaralım. Evet, şükürler olsun artık hesabımızın level kasma işi tamamlanmış oldu ve şampiyon olmak için de bir tüpümüzü doldurduk. Şimdilik ZÇ'den çıkış yapabiliriz. Hesabımızı 120 levele kastıktan sonra çok fazla bir farm atamadık. Yani tek yaptığım günlük ETP görevleri ve ton balığı bonusuyla balık tutmak oldu. Yaklaşık bir hafta 10 günlük kor biriktirdik. Bunları hemen üste işleyelim. Serisinden şu semyaları açayım. Ender'e kadar işleyeyim. Ender'den sonra yine birlikte devam ederiz.
Ender'e kadar geldik. Onyx'ten ilk işlemi yapıyoruz. Başarılı. Gren'e maalesef başarısız. Safir'den de başarısız sonuç aldık. Yeşim ilki geçti. İkinci de geçti. Çok iyi. Böyle elmastan devam ettim. İlkini aldık. İkinciyi alamadık maalesef. Yakut'un da tekte verdi. Şamanımızın da son karakteri kaldı. Bundan da 2 tane koru elde ettiğimizde artık simyalarını işleyebiliriz. Bu arada 5 karakterde de aynı bu şekilde ızgara yapılması gereken bayağı balıklarımız var. Orada da güzel bir farmımız oldu. Evet, son ETP'leri de topladım. Korlarımız tamamlandı abi. Hemen bunları da depoya aktaralım. Depodan işleyeceğimiz şara kadar korlarımızı aktardım. Hemen şunları ben Ender'e kadar atıp geliyorum. Ender'e kadar geldik. Şöyle Onyx'ten devam abi. İlki başarılı, ikincisi başarısız. Bir tane daha aldık. 2 tane Onyx'imiz oldu. Grena'dan devam ediyoruz. Bir geldi, iki yandı, bir tane daha geldi. Güzel. Safir'de de bayağı çıkmış. İlki başarılı, ikinci başarılı, üçüncü yandı. Yeşim'in ilki başarısız, ikinci geçti. Güzel. Yakut güzel. Yakut'u vermesi de iyi abi. Zaten bir deneme vardı. Elmas'tan da bir tane aldık. Güzel. Şimdi serisinden de ben balıklarımızı hemen ızgara yapayım. Daha sonrasında toplam yaptığım hasılata beraber bakarız. Balıklarımızın ızgara işlemi tamam. Hepsini savaşçımızın üzerinde topladım. 91 tane yabi, 82 tane altın sudak toplamışız. Bu diğerleri de zaten balıkçılık eventinde balık yapboz kasarken gelenler. Şimdi güzel bir pazar kuralım. Simyalarımızı falan. Hatta şu balık sandıkları da çok yer kaplıyor. Bunları da pazara kuralım. Ondan sonra yavaştan şamanımızın skill'lerini geliştirmeye başlayabiliriz. Pazarımızda da güzel satış olmuş bu arada. Neredeyse 57 won'a yakın. Şu parayı bir üstümüze alalım. Maalesef simyaları pazara kurarken yang limitine takıldım. Hemen bir yangı won'a çevirip geliyorum. Simyalardan 38 won gibi bir para gelecek. Balıklardansa 23-24 won civarı falan. Onun dışında balık sandıklarımızı da ekledik pazara şöyle. Envanterimizde bayağı bir yer açıldı. İnsanın üzerinde çok fazla ejderha yardım BK'lar falan varmış şöyle kılavuzlar. Onlardan alacağım 55 tane. En son ödemesini yapacağız kendisine. Evet abi şöyle saydığımızda 41 tane BK çıkarabildik. Evet abi aldığımız her BK'yı da 10M'den saydık. Normalde almayacak para ama zorla veriyorum şu an. 4.1 won işte. Teşekkür ettim kendisine, sağ olsun. BK'ları alırken bayağı emek etti vallahi. 30 tane hesap getirdi buraya. Pazardan alsam daha hızlı alırdım. Evet abi geriye kalan BK eksiklerini de pazardan tamamlıyoruz. Fazla bir ihtiyacımız kalmadı. Sanırım son 3-5 BK. Şimdi abi BK işimiz tamam. Pazardan kötü ruh kovma almamız gerekiyor. Şunlar bağlı herhalde. Almadan önce de pazarımızda biraz yanklı satışlar falan var. Aynen bunları alalım. Bir daha yank bozdurmaya gitmeyelim. 83 tanesi 22 won'a bir tane kurulmuş. Bunu çekelim. Baya kötü ruh lazım olacak bize. 2-3 pakette şu baştakilerden satın alsak tamamdır ya. Yine lazım olursa daha sonrasında takviye yaparız. Bunların yanı sıra münzevi ihtiyacımız var. Onu da 55'li hazır varsa çok güzel olur diyeceğim ama yok maalesef. Münzeviler çok pahalanmaya başlamış. Dur bakalım yanklı bir şekilde 55'li yapmaya çalışacağım şimdi. 33 tane aldım fakat yangımız bitti. Bir yank bozduralım. Almaya devam edeceğim. Şamanımızın üstünde 10 tane bağlı münzevi var bu arada. 12 tane daha aldığımda münzevi işimiz tamamdır. Evet, her şeyimiz hazır. Artık ejderha yardımını P yapabiliriz. Öncelikle hesabımızın üstündeki bağlı münzevi ve kötü ruh kovmaları kullanacağım. İlk başlangıcımızda şöyle yapalım. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Derken münzevi bitti. Umarım bir tane BK'yı fazla okumadım. Evet, okumaya devam.
Skillimiz Grand'a kadar ulaştı. Biraz ruh taşı alıp geliyorum ben pazardan. Ruh taşında bazı arkadaşlarımız münzevi kullanır ama ben kullanmıyorum. Biraz gereksiz masraf geliyor bana. Şöyle ilkini deneyelim. Başarısız oldu. İkinci denememiz geliyor. Güzel. G2'ye geçti. Bir deneme daha geliyor. G3 çok güzel. G4. Ay maşallah ne güzel gidiyor peş peşe. G5 gelir mi? Yok. Hadi bir daha deneyelim. Güzel. G5 de oldu. Evet, agresife düştük. Agresife düşüp ruh taşı okuduğunuzda daha fazla sıralama puanı gidiyor, bilginiz olsun. Onun için dereceyi düzeltip ruh taşı okumak daha mantıklı. Şimdi bununla alakalı bir şey göstereceğim size. Sunucunuzda zen fasulyesi pahalıysa Bilge Kral eldiveni ve sembolü kullanaraktan Zodiac Tapınağı'nda sıralama puanı kasabilirsiniz. Tabi bunun için farm yapmadığınız bir hesap olması gerekiyor. Yani hesabınız boşta kalacak. Bu benim artıcı şamanım örneğin. Bununla şu anda çok da bir işim yok açıkçası. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Bir tane daha ruh taşı okuyalım biz. Puan biraz daha artsın. Bir saatte toplam kaç derece düzelttiğini hep beraber görelim. Şu an 3153 var. Hadi bakalım, bunları taktık. Beklemedeyiz şimdi. Zodiac Tapınağı'nda süre çok hızlı aktığından sıralama puanı da hızlı kasılıyor. Şöyle havadan da bakarsanız çok hızlı ilerliyor bulutlar falan. Hani buranın hızlı olduğunun ambiyansını ortama da yansıtmışlar. Evet, şimdi beklemedeyiz. Bir saat sonra dereceyi tekrar sizlere göstereceğim. Bunun süresinde bunlar da 3 saat kaldığında göreceğiz. Artık şöyle eldivenden göreceğiniz üzere bir saat oldu. 2445 puanımız var. Başlangıçta 3153 vardı. 2445'i bu sayıdan çıkardığımız zaman 708 yapıyor. Yani 708 derece kasmış. Yani sunucunuzda zen ne kadardır bilmiyorum ama bizim sunucuda çok uygun olduğu için burada beklemek çok mantıklı değil. Hemen geldik pazara, zenlerin fiyatlarına baktık. 6.3 M abi. Yani oldukça ucuz ya. Bedava denebilir. Şimdi ben şuradan biraz toplayacağım ama yine yank kalmamış üstümüzde. Pazarda muhtemelen yank satışımız vardır derken de varmış. Öte yandan pazarımızda balık sandığı da kalmamış. Hemen envanterimizi rahatlatması açısından balık sandıklarımızı kuralım. Evet, vallahi çiçek gibi oldu. Envanterimiz de temizlendi. Yaklaşık bir 200 tane falan zen satın alacağım. Şöyle yanklılardan falan artık elimize ne gelirse. Şöyle 111, 186 taneye ulaştık. Sanırım yetecektir ya. Becerimiz şu anda G5. Zenimizi de hemen şuraya yerleştirelim. Hatta ruh taşımızı da koyalım. Zenle düzelttik derecemizi. Devam abi. Başarısız. Şöyle bir başarılı daha oldu. Güzel. G6'dayız. Yine başarısız. Bir başarılı daha. Geliyor hocam. Başarısız. Bir başarılı daha oldu. G8'e ulaştık. Çok güzel. G9 oldu. Abi harika. G10'a kadar ulaştık. Artık son. Perfect yapıp bu işi bitiriyoruz. Skillimiz P olmamakta öyle bir ısrarcı ki bayağı zen yedi şu anda. Kötü ruh da gidiyor tabii aynı zamanda. Heh, güzel geçti abi. Artık P'ye ulaştık. Hemen derecemizi de düzeltelim. 33 tane zen, 46 tane kötü ruh kovmamız kalmış. Kötü ruhları vermeden biraz liderlik kitabı toplayayım ben. Buradan devam edelim. Ama şu zenlerle ruh taşlarını verebiliriz. Artık bunlarla işimiz kalmadı. Biraz BK topladım. BK'ların fiyatları şu anda 3.5 M civarında falan. Liderliğimizi zaten bu zamana kadar ufak tefek BK okuyarak 11. seviyeye kadar getirmişiz. Tabi buna çok özen göstermedim. Özen göstermiş olsam şimdiye kadar master olmuştu muhtemelen. Evet, üstümüzde biraz BK var. Kötü ruhumuz da var. Hadi bakalım, okumaya devam.
İnşallah bu BK'lar yeterli olur. Gittikçe BK'ların fiyatları da artıyor çünkü. Bir daha yeniden kötü ruh falan da almak istemeyiz. Derken çok güzel gidiyor şu anda. 18, 19, Master mı? Heh, çok güzel. Bundan sonrasını maalesef Sunzi ile gidemeyeceğiz. Biraz Woozy alıp yine devam etsek mi ya? Şöyle M4 ya da M3 seviyelerine falan getirsek. Olur aslında, mantıklı. Dur şimdi. Şu BK'ları verelim. Bayağı da BK almışız ya. Envanterde yer kaplamaması adına da şu BK'ları hemen pazara kuruyorum. Zenle de işimiz kalmadı. Bunu da hemen 2 won'dan ekleyelim. Şu yangı da üstümüze alalım. Hazır satış olmuş. Uzi'ler de çok da pahalı değil açıkçası derken bunlar fake'miş. Bu da fake'miş. Ulan niye kurmadınız bunları? Tamam, şimdilik yetecektir. Çok almayacağım ya. M2 M3'e getirsek yeter. Bakalım 8 tane BK'mız var. Bunlarla sonuç ne olacak? İlki başarısız. Bu da başarısız. Ha bu da başarısız. Lan geçsene bir tane. Allah'ını seversen. Bu kadar zor mu? Neyse ya, M2'de kalsın. Vallahi uğraşasım gelmedi. Şu an midem bulandı. Şamanımızın üstündeki yangı da savaşçıya vereyim. O zaman şamanımızın beceri işleri tamam diyoruz. Bu hesap şimdilik köşede kalsın. Şu sandıkları da verelim. Savaşçımızın dönüşümü de 17'ye kadar gelmiş. Şimdi sıra bunu P yapmakta. Başlangıç olarak dönüşüm beceri kitabıyla başlıyoruz. Bunlar da 200 kaymış. Ne kadar ucuzlamış. Arka sayfada bağlı kötü ruhlarım var. Önce bunları kullanacağım. Şöyle hatta bu sayfa açıkken okuyabiliyoruz. Evet. Geçmedi. Toplamaya devam. Bir daha okudum. 19 oldu. Bir daha okudum. Master oldu abi. Güzel. Şimdi bundan sonra ileri dönüşüm kitabı geliyordu sanırsam. Şöyle hemen bir test edelim bunu da. Aynen. İleri dönüşüm kitabı toplayalım şimdi. Allah şimdilik bayağı bir topladık. Şu arkadaki kötü ruh kovmaları da alalım. Şöyle bir başarılı daha geldi. M3 oldu. Bir başarılı daha geliyor. Şöyle M5, M6, M7, M8, M9, bir tane kaldı. M10 yok pardon, bir tane değil, bir tane daha lazım, doğru. Hadi onu da okuyalım. Şöyle Grant. Grant'tan sonra Master dönüşüm kitabına geçiyoruz. Biraz kitabı aldım. Üstümüzdeki kötü ruh komaları bir harcayalım bakalım. Durum ne oluyor? 6 denemede bir tane başarılı geldi. Şu diğer kötü ruhlara geçelim. Oyda Master'da bir tık zorlanıyoruz bak. Yok artık. Bu kadar başarısız oluyor mu ya bu? Utanmasa bize münzevi okutturacak diyecektim. Münzevi de var bu arada ya. Başka nerede kullanırız ki münzeviyi? Münzeviyle okuduğumuzda %100 başarılı geçiyor mu acaba diyecektim. Geçmiyor. Ama şansı artırıyordur tabii. Yok abi şuraya baksana ya. Gerçekten akıl almaz bir oran. Neyse biraz toplayalım bakalım. Yani pazardan bir daha kötü ruh kovma almam diyordum ama alacağız gibi. Vallahi başarısız. Ne güzel başarısız oluyor ya. G5 oldu. G6 olur mu? Yok. Neyse biraz BK toplayayım sonra kötü ruh alalım devam edelim. Balık sandıklarını kurmamız çok iyi oluyor. Sürekli yank geliyor. Depoya gidip won bozdurmak zorunda kalmıyoruz. Şöyle 10 tane 2,5 won'dan satın alalım. Hadi artık yorma bizi be kardeşim. Şöyle G6. Ulan aklımızı aldı bu ya. Bir 10 tane daha aldım abi bakalım. Dönüşümünü P yapan arkadaşları merak ediyorum. Master aşamasında benim gibi böyle zorlandılar mı?
Allah toplaya toplaya Master BK'ları fiyatını artırdık ya. 6-7 M'lere doğru gidiyoruz. Neyse dur daha almayayım da bir deneyelim. Başarısız. Başarısız. Bir tane geçti. G7 oldu. G8. Çarkı arkaya başarılı olmuyor bu. 3 BK kaldı. 3 tane kötü ruh kaldı yine. Mahvetti bizi bu ya. Hadi biraz daha deneyelim. Geçti. G9. Öyle bir şey ki pazardaki yanklı satış bile yetersiz kaldı. Böyle bir iki won bozduracağım artık. Vallahi ben bu aşamayı böyle beklemiyordum. Bir tane geçti. G10 oldu. Hadi bakalım iki kötü ruha bitiyor mu bu iş? Evet, BK fiyatları 7.5M. Gerçekten bizi yıldıracak artık bu. İki tane kötü ruh koma. Deniyoruz abi. Geçmedi. Bir daha. Lan geçsene. Ya var ya her şey şu 12 taneyi almadım diye oldu bence. Hadi çekiyorum ya. Evet sonunda geçti. Dönüşüm Perfect Master oldu. İki tane de kötü ruh koma kaldı. Evet bu işimizi de hallettik. Her şey gayet güzel. Fakat elemente paramız kalmadı. Satılacak ürünler var aslında. Bunları satsak güzel paralar gelecektir sanırsam. Depomuzda yanlış hatırlamıyorsam en son gümüş okey sandıkları vardı. Tabi satmadıysak. Bakındığım üzere satmışız. Evet. Bu arada bizim nesnede bulunan yedek auramız var. Buna da henüz kolye emdirmedik. Bakınalım pazarda düzgün bir kolye varsa buna bir emdirelim hemen. Vallahi bütün kolyelere bakındım. En ucuz şunu bulabildim. Patronlara karşı saldırı hasarı 22 won'dan. Üst efsunu değişecek. Bize sadece kritik gelmesi yeterli. Üzerimizde de bağlı efsunlar falan var. Şunu bir satın alalım. Hemen aralardan şöyle efsunumuzu kolyeye attım. Kritik gelmedi. Şamanımız da var. Bir C atalım. Hadi bakalım, bunda 15 tane bağlı efsun var. Herhalde bir kritik getireceğiz. Vay be, bu kadar zor mu lan kritik gelmesi? Heh, 3 kritik. TP üretimi falan filan. Çok da zorlamaya gerek yok. Tamam ya, bu iyidir. Aura giysisine değerleri aktar dedik. Bunu koyduk. Kolyemizi de koyduk. Evet, yanlış bir şey yok. Her şey tam istediğimiz gibi ekleyebiliriz. Hemen bu aurayı takalım. Diğeri kenarda kalsın. Okey sandıkları da güzel fiyatlara ulaşmış. Yani bir zaman sonra dönüşümlü dönmek muhtemelen çok masraf yazacak. Öyle 4 tane bir won'dan falan ufak sandıklardan açalım abi. Büyüklere bir anda gidemiyoruz. Maymun yumurtası falan filan bir şey çıkmadı. Üstümde 45 won olsa acımayacağım, alacağım şunlardan ama maalesef şu an yok. Üçlüyü satın alalım. 4 tane bir won'dan bayağı kurmuş arkadaşımız da. Bunlar biraz masraflı oluyor, farkındayım. Hadi bakalım, yüzük lazım hocam. Yüzük yüzük yüzük. Değerliden ne çıkar? Antika Grena. İyi, biraz sandıkların parasını çıkardı diyebiliriz. Çok değil de. Paramız kısıtlı. Dörtlü bir won'dan devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Oğlum ver artık şu yüzüğü. Yorma bizi. Yok. Bir 4 daha aldık. Denemeye devam ediyoruz. Vay arkadaş, arka arkaya 4 tane istiridye çıktı. Rezalet açımlar oluyor gerçekten. Heh, irade gücün yüzüğü. Bir sandık kaldı, buna da tıklayayım bari. 4 tane soylu korumuz çıkmış. Ender elmas, Ender onyx, yontulmuş onyx, yontulmuş safir. Değerliden ne atar? Ender yeşim. İyi, fena değil. Ya, fena da fena değil. Aslında Alastor'umuzun biraz kasılması lazım. En azından bir 96 levele kadar falan. Üzerimizde balıklar var zaten, kendi tuttuklarım. Onun dışında ayaz gücü özütüne ihtiyacımız var. Böyle sayısı yüksek olan 15-20'lik falan olursa.
Abi şöyle 13 tane 2.20'lik var. Şunu bir alıp deneyelim. Pazardan biraz yanklı satış alıyorum üstüme. Yangı ihtiyacımız oldu. İlk denemeyi yavru örümcekle yapacağım bu arada. Bunları da 55 M'den atmışlar pazara. Bir tane çekelim. Bir tane de ne olur ne olmaz diye yabani uşak dönüşüm küresi alıyorum yanıma. Pazara şöyle 9 won'dan 10 delici 10 kritikte bir tane fiş atılmış. Şimdilik bunu kullanacağım. Hoşuma gitmezse 12 güç 10 delici şeklinde bir fişe geçiş yaparız. Valla 8 saldırı hızı falan bir şey kullanmıyorum şu anlık. Şu hız iksirlerini falan kullanacağım. Yetmediği yerde takviye yaparız tabii ki. Evet, artık her şeyimiz hazır sayılır. Şöyle Nesne Market'ten de bir tane 15 günlük mini dal alıyorum buradan. Mini dalımızı indirelim abi. 2K IP 20 canavar. Eldivenimiz olmayacak ilk etapta. Bakalım belki döneriz ya. Ha, unutmadan şamanımızın zekalı itemlerini de hazırlayalım şöyle. 12 zeka bir tane çam buldum. Bunu çektim. Bir tane cennetin gözyaşı küpe. Artı 9 inci kolyemizi de alıyoruz. En ucuz zekalı kalkan 7 won'dan başlıyor. Onu da bari şöyle güzel efsunlu alayım dedim. 12 zeka 20 şeytan şeklinde çektik bakalım. Tamam, şimdilik yeterli yani. Başka bir şey alınacaksa da artık paramız kalmadı. Sonuna kadar harcadık valla. Valla ilk denemeden kesersek çok şaşırırım ya. Aa, bu arada delici kritik şebnem alacaktım. Benimkilerin oranı çok düşük. Onu da bir halledeyim geleyim. Pazarımızdan da biraz yan kaldım. Vallahi abi şu an 30k IP'ye ulaştık. Şuradan da biraz saldırı markası hasarı çıkardım. %8 çiçekten geliyor biliyorsunuz, inci çiçeğinden. Üzerimizde varken bunları da kullanmakta fayda var. Onun dışında başka bir şeye ihtiyaç yok gibi. Şu yaşamı da 30'a çekeyim, ne olur ne olmaz. Tamam, galiba hazırız. Her şeyimiz takılı. Bir şuna cevher ekleyelim. Saniye buz, saniye buz, saniye, saniye. Ayakkabımız da saniye, bu da saniye. Bu arada biliyorsunuz Hidra'ya girebilmek için Hidra görevi yapmanız gerekiyor. Bu görevi yapmak biraz meşakkatli. Yelken falan bir şeyler toplamak gerekiyor. 100'er tane falan. Slot kesmekle uğraşmak istemiyorsanız Hidra sandığından bir tane Hidra yüzüğü çıkarıp direkt Hidra yapabilir hale geliyorsunuz. Bizim de şu anda paramız kalmadı maalesef. Ve pazarda satılacak bir tane bile eşyamız yok. Üzerimizde satılacak şeyler var. Abi şu küpenin emsali pazarda 6,5 won. Hidra satan arkadaşlarımızın birisinden 6 wonluk Hidra sandığı isteyeceğim. Abi arkadaşımıza küpemizi piyasa altı veriyorum. Hemen bir 12 tane sandık alacağım Hidracı arkadaşlarımızdan. Biraz sandık aldım. Hadi bakalım açalım şunları. Hidra yüzüğüne ihtiyacımız var. Şimdi yüzük lazım ya, gider metal falan verir, ne bileyim kuşak muşak. Onun dışında vır zıvır şeyler. Hadi abi ver şu yüzüğü de bir deneme yapalım artık bu videoda. Yok, çıkmadı maalesef. Yani gelen ürünler de pek bir şey karşılamıyor. Evet, şöyle bir takas yöntemiyle <laughs> 12 tane daha sandık alıyoruz. Hadi artık çıkaralım şu yüzüğü. Çıktı mı? Yok. Çıkan bir şey yok tabii ki. Lan bize yüzük lazım. Metal verme. Yüzük istiyorum. Vallahi var ya, insana nasıl uğraştırıyor ya. Görüyorsunuz değil mi? Ne hale sokuyor insanı, bak bak. <laughs> Allah'ını seversen. Vay be arkadaş. Neyse şu envanteri bir temizleyeyim de metal karşılığı Hidra sandığı alacağım. O dereceye geldik. Evet, arkadaşımızla anlaştık yine. Metal vererekten Hidra sandığı alacağız şimdi. Artık kaç tane oluyorsa. Şöyle bir 12 aldık.
5 tane daha verdiğinde tamam oluyormuş sanırsam burası. Arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum gerçekten. Artık yani bu kadar verilen emeğe Hidra'yı yapalım değil mi? Derken bir <laughs> metal daha çıktı. Dur güzel gidiyoruz da artık yüzük ver ya, gözünü seveyim. Hadi güzel sandıklar. Artık gözlerim gitti. Şu bilgi ekranını açayım da buradan daha rahat takip edelim. Heh, yüzük çıktı buna. Gerisini şamandan açacağım şimdi. Geriye kalan sandıkları da şamanımızdan açıyoruz. Hidra yüzüğüne ihtiyacımız var. Başka hiçbir şey istemeyiz abi. Yani şu sandıklardan da çıkarsa iyi olur. Artık metal verip Hidra sandığı almak istemiyorum ya. Çıkmadı. Abi arkadaşımıza şöyle kötü ruhla büyülü metali satıyoruz. Yeniden Hidra sandığı alacağız. Evet, yeniden geldik Hidra yüzüğü faslına. Şamanımızdan açmaya devam ediyoruz. Yani bir Hidra yüzüğü çıkarmak bu kadar zor mu gerçekten bilemedim. Sağ olsun arkadaşımız hiç geri çevirmiyor bizi. Valla fazla fazla veriyorum ben de. Şöyle hemen hallettim bunu da. Bir 12 tane daha aldım. Bakalım deneyeceğiz. Hadi bakalım. Güzel yüzük çıktı. Bunları satmanın da pek anlamı yok. İnşallah bir metal falan çıkarırız da buradan da güzel bir para gelir. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Hadi bakalım. Gözlerimiz metal arıyor. Satsak daha iyiymiş. Maalesef metal de gelmedi. Evet, şimdi olayımız şu. Bir kez Hidra yüzüğüyle limana ışınlanıyoruz. Aynı şekilde bunu savaşçımdan da yapacağım. Şimdi Hidra görevini yapıldı saydı ve Hidra'ya direkt gidebiliriz. Evet, ilk başlangıcımızı yapıyoruz. Vallahi bu da ilk dönüşümlü turum. Umarım başarılı sonuçlanır. Dönüşümümüzü de yaptık abi. Slotlara yaklaşık 55-60k yakın hasar vuruyoruz ha. Döner miyiz lan acaba? Vallahi iyi vuruyoruz ha, size bir şey diyeyim mi? Vallahi bir de bakarsınız başarılı oluruz ha. Vallahi daha silahımızda 18 element olmamasına rağmen slotlara güzel hasar çıkarıyoruz diye düşünüyorum. Gerçi dönüşümlü de kaç vurmak gerekiyor slotlara falan bilmiyorum ama boss'un kendisine sanırsam 45k falan vurmak gerekiyor derken çok tuhaf bir şey oldu. Ne oldu lan? Abi boss'un kendisine şu anda 45, 44-45k civarında bir şeyler vuruyorum. Tabii ayaz gücü özütünü bastığımda. Bunun yerine 18 elementimiz olsa ve şimşek saldırılı eldivenimiz olsa muhtemelen ayaz gücü özütü olmadan rahatlıkla kesebileceğiz diye düşünüyorum. Hesabımız pot basmadı bu arada. Bak bunlar da kapanmış ama hepsi basılıymış. İlk defa dönüşümlü kesiyorum. Kafayı kestikten sonra tuhaf bir olay oluyor anlamadığım üzere. Sanki bir yere ışınlanıyormuş gibi hesap tuhaf bir hareket yapıyor. Belki de dönüşümlü de oluyordur bu. Şu an bastığım balıklar gerçekten masraf değil sunucumuzda, çok ucuz. Ölmeyiz inşallah, sersem yedik ama. Şamanımızla bu arada kraliçeyi bile çekmedim. Bizim markalar bitmiş bu arada. Otomatik av neden kapanıyor sürekli acaba ya? Valla patlatırsak markalar yüzünden patlatacağız. Ama inşallah da patlatmayız abi. Son canları artık kesiyoruz. Haydi patlatmadık, kestik. Vallahi başarılı oldu. Abi demek ki silahımızın elementini halletsek başarılı kestik. Daha eldivenimizi bile takmadık yani. Bir sonraki bölümde bir aksilik olmazsa eldiven görevimizi falan yapacağım. Ama şu an bu masrafla bile kesmeye razıyım. Biraz paraya ihtiyacımız var açıkçası. Hidra'yı başarılı kestiysek o halde bu videoya bir çekiliş yakışır. Lucifer'da oynayan 10 arkadaşımıza bir kayıp vermeyi düşünüyorum. Bu videonun altına yorum olarak sadece Lucifer'daki kullanıcı adını belirtmeniz yeterli. Yanlış yazmamaya özen gösterirseniz çok iyi olur. Bir sonraki videoda da app kodu çekilişi yaparız ve diğer sunucudaki arkadaşlarımızın da gönlünü almış oluruz. Bu arada başarılı kestik ama masrafsız kesmedik. Muhtemelen bir sonraki videoda da bunu gerçekleştireceğiz.
Şöyle baktığımızda 3 tane de hidra sandığı almışız. Bereket versin. Şu envanteri falan bir düzelteceğim. Bu masrafla da hidra kesmeye devam abi. Şampiyon level olacaktım ama maalesef XP'miz eksik. Bir deneyim, muhtemelen olmayacak. Tecrübe yetersiz çünkü. Neyse, sonraya kaldı bu. Şu anda başarılı kestiğim halin item tanıtımını ister misiniz bilmiyorum. Silahımda henüz 18 element yok. Ama yine de seriden bir item tanıtımı yapayım size. Abi şöyle silah, kask, tılsım, küpe, kalkan, zırh, ayakkabı, kemer, bilezik, kolye. Kostümlerinde pek saldırı hızı falan yok. Sadece şuradan 3 canavar geliyor ikisinden. Silah fişimiz, kuşağımız, auramız. Bunun yanı sıra pet ve porkimiz. Bastığım ürünler de şöyle gördüğünüz gibi. Bunların yanı sıra bir de zargana basıyordum da zarganaya çok gerek yok. Zaten büyü çözme yiyince hepsini yiyip bitiriyor. Simyalarımız mitsimat zaten gördüğünüz üzere. Biyolog deseniz şeytan hatırasında. Bunlar dışında Yutnori marka falan her şeyi basıyoruz. Bir de inci çiçeği falan basmıştım da ne kadar etkisi var emin değilim. Daha şimşek saldırılı eldivenimiz takılı değil. Buradan da 6 güç falan gelecek. Valla yapabileceğimi düşünmüyordum şu silahta element olmadan. Yaptık ya. Özüt hakkından geldi bu işin. O halde bu videomuzu da yavru örümcek olarak kapatalım. Umarım eğlendiğiniz, keyif aldığınız güzel bir bölüm olmuştur. Bu bölümde Hidra'yı artık başardık. Ama tabii bunu ufaktan masrafsız hale getirmemiz gerekiyor. Muhtemelen bir sonraki bölümde de bunu tamamlamış oluruz. O halde şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.